Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada Nosbrav. Bakın gördüğünüz üzere. Bazı ışık yanına almayacağım. Onu kutudan çıkarmaya çalışacağım. İlk başta savaş kutusu. Bir yazdı, bir şey çıkmadı.
Bir yerde iki yıldız.
Büyük kutu. Bir yazdı. Mega kutu, hadi ümitliyim. 2 yazdı ve bir karakter geliyor. Ne geliyor? İlkten efsaneye çıkarsak çok iyi olur diye. Videoya güzel başlasaydık iyi olurdu. Bir daha mega kutu. 2 yazdı. 3 yaz, 3 yaz, hadi 3 yaz. 4 yazdı. 2 karakter.
Al şunu koyayım şöyle.
2 karakter.
İnsan.
Colt.
Bez de getireyim altına.
Gizemli gel. Oo, Penny miydi lan adı neydi?
Aferin lan.
Unuttum. Aynen Penny'ymiş.
Gel yarada bir ses ha.
Para. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Daha yeni baş.
Yuttun mu?
Şimdi bu sefer Omega kutu.
Önce dur buna bakmana gerek yok. Yine de önce ilaçlarını iç.
Başladık. 5 yazdı. Bir karakter mi geliyor? Hadi bastım.
Yuttun mu bakayım?
Oo, Brock.
Hey. O kurban olurum ben.
Bir de elmas veriyor zaten.
Bir tane daha su içeceğim.
Bir tane savaş kutusu açmak istiyorum. 2 yazdı. Mega kutu, mega kutu.
Birazdan da şey yapayım, vitamin vereceğim şimdi.
Arkadaşlar artık mega kutu açacağım. 6 yazdı.
Bak böyle.
Ne geliyor arkadaşlar?
Ben yanlış yaptım. <laughs>
Rosa geldi. Arkadaşlar bu arada bayağı karakter çıktığı için karakter çıkma şansı daha az düşüyor. O yüzden zorlanıyoruz. 5 yazdı gördüğünüz üzere. Hadi omega kutu. 6 yazdı. Gördüğünüz üzere karakter gelmiyor. Hadi bakalım. 7 mi yazdı? Ben bir yanlış gördüm. Oo, Barley. 5. ender karakterimiz açıldı. Hadi bakalım. Ah, 2 kutu.
Şunu toplayayım ondan sonra.
6 yazdı. Poco geldi.
Hazır sümük vardı, onu kaynatayım da.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha açtık.
Ha, başka mı oynayacağım? Başka oynayacaksan şu yeşile basıyorsun oradan seç.
Şöyle 5 yazdı. Hemen geçelim. Şöyle 10 yazdı. 10 yazdı. 10 yazdı. Hadi yavaşça. Kaçta parlayacak? 3'te 4 3 2 2'de parladı arkadaşlar.
Yavaş.
Bastım.
Hangisine basarsan bas.
Nita geldi.
Güzel bas.
Bull. Bir daha.
Bir tane daha bak şuna.
Şimdi bir daha yeni bir süper ender karakter açılıyor. Boş verin arkadaşlar. Şimdi bir tane daha omega kutu açmak istiyorum. 11 yazdı. Ne geliyor? Bir de parlayacak, iki de mi? Bir <gasps> Pearl geldi. Pearl arkadaşlar. Pearl geldi. Pearl. Pearl. Şimdi bir de hiper şarj açalım. Sadece hangi hiper şarj gelir? Rosa'nın hiper şarjı geldi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. 10 yazdı. Bir şey çıkmadı. Hadi bir tane daha 10 yazdı, bir şey çıkmayacak. 11 veya 12 yazsın bana yeter. 11, hadi bismillah. 11 yazdı. Bir parlıyor ve bastım. Gus geldi. Gus Gus. Gus geldi. Devam ediyoruz. Bu saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer kardeşimi açtıracağım. Hadi aç Baran. Açtı. Kaç yazdı? 10 yazdı. Hadi bas. Bas. 10 yazdı. Bir şey gelmeyecek Baran. Arkadaşlar. Kardeşim hasta. Konuşamıyor. Evet. Bağırabiliyor. Bağır bakayım. <laughs> Gördüğünüz üzere. <laughs> Neyse arkadaşlar, boş verin. Şimdi kutu açılımımızı ayağımla açacağım lan. Ayağımla açıyorum şu an arkadaşlar. 11 yazdılar. <laughs> Ne geliyor arkadaşlar sizce? Ne geliyor? Bastım. Dynamike. Mike geldi bak. Mike. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Of. Ah. Yapma ya. <laughs> Hadi bastık. Bismillahirrahmanirrahim. Oha, besmele işe yarıyor. Tik geldi arkadaşlar. Tik. Tik. Tik tik. Tik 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 tik. Bismillahirrahmanirrahim. 10 yazdı. Hadi gel bana bir tane de ayağınla sen aç. <laughs> Arkadaşlar ayağımızla açıyoruz oğlum. Açılı güzel şeyler geliyor. <laughs> Ne geliyor? O geldi. Bir şey çıkmadı. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra neye geçiyoruz? Azıcık da star açalım. Süper Ender. Efsanevi çıksın götümü açıyorum. Gizemli çıktı. <laughs> Efsane çıksın götümü açıyorum. Çıkmayacak ki efsanevi. Gizem ya, gizemli yazıyor, korkutuyorum ya. Süper Ender.
Süper Ender. Allah bir tane daha. Ya dur dur. <laughs> Sen de mi açacaksın? Dur açtırayım. Al bana. Aç. Baran açıyor arkadaşlar. Ender çıktı Baran. Destansı. Bir ne zaman bitiyor ya? Bitti. Şimdi bir tane de şuradan efsanevi açmak istiyorum. Görevler değil. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. 1000 altın geldi. Mükemmel 2. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer Omega kutu bir şey gelmiyor ya artık. 11 yaz, 11 mi yazdı bana böyle geliyor. 11 yazmış. Ne geliyor arkadaşlar? Darly, Daryl geldi. Darly, Darly, Daryl geldi. Daryl. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar ben birazcık kutu açıp geliyorum. 11 veya 10 falan yaz, 12 falan yazdığında size bilgilendiririm. Arkadaşlar 11 yazdı. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar herkes bir besmele çeksin. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Jesse. Allah hiper şarja bastık. Neyse. Bu kutu tüm su içenlere gelsin. Şu videoyu izleyip su içenlere gelsin. Dur bir dakika. Bakalım su içenler ne için geliyormuş. Dokunduk. 10 yazdı. Bir şey gelmiyor. Sen de mi basacaksın? Gel dur. Bastıracağım. Bas hadi. Bas. 10 geldi. Aa! Al iyi oldu mu? Hevesi gitti mi? Ya indir elini. Yeter. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Azıcık karakterleri gösterelim çıkan. Pearl çıktı. Efsanevi çıksın. Bakın. Şuradaki Oli çıksın istiyorum. Oli'yi hiç denemedim. Meeple'ı denedim de Oli'yi deneyemedim. Ve bu videoyu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Omega kutu. Bismillah. Burnumla açacağım. 11 çıktı. Bana ne olur Oli'yi çıkart, sana açtıracağım çünkü.
Hadi bas bas. Ne çıktı? Jackie çıktı. Arkadaşlar fark etmediniz mi? Hiç kostüm çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi buradakilerden açalım. Güzel, efsanevi çıktı. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Basıyoruz. Cordelius! Cordelius! Arkadaşlar Cordelius çıktı. Olamaz böyle şey. <laughs> Cordelius çıktı. Oha. Daha ilk kutudan. Gelin şimdi bir tane daha aç basıyoruz. Destansı olsun böyle. Dur dur dur. Baran dur. Şimdi 3 tane birden yan yana. O ikisi de 3 tane. Şimdi. Bastık. Hadi efsanevi ver ya aga ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar 3 tane birden yine. Bastım. Gel Baran sen aç bir tane de. Süper Ender. Bir tane ben açayım. Destansı. Ender. Kutulara geri mi dönsek ya? <laughs> Hadi. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bismillah. Dört parmak. Baran durur musun? Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha. Aç bakalım. Ne çıkıyor? Süper Ender. Ender. Efsanevi ne zaman geleceğiz lan? Şimdi. Bastım. Destan sanırım bir tanesine basamadım. Basmışım. Baran izlemeyeceğim mi? Gel hadi. Bunu sana açtıracağım. Ay pardon, bir tane tıkladım. İnşallah bu videoyu annem babam izlemez. Ay pardon dedim. <laughs> Neyse boşverin arkadaşlar, devam ediyoruz. Omega kutu. 11 ilk açışta arkadaşlar. Sam geldi arkadaşlar. Sam geldi. Sam.
Şimdi arkadaşlar birazdan 10 yazdı. <coughs> Devam ediyoruz. Hiç kostüm çıkmıyor bu arada. Bir yazdı lan. Bu ne? He, bu şey. İstediğimize ödül puanı gönderebiliyoruz. Cordelius onayla. Cordelius o bir yazdı bu arada. Gel ikimiz aynı anda bana. Ben bastım. <laughs> Kar çıktı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar bir tane daha mega kutu. Arkadaşlar ben birkaç kutu açıp geliyorum. Bir şey çıktığında size bilgilendiririm. Arkadaşlar Crow çıktı gördüğünüz üzere, kalan bonus diyor. Yani yalan değil. Crow çıktı.
Annem bekle şu perdeyi takayım da.
Ve ayrıca devam ediyoruz. Bir de Rico çıktı. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Spike açılıyormuş. Bunda yine bu sefer Crow'a vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kadar karakterimiz çıktı yani. Şimdi birazdan ben bir şeyler yaparım. Şimdi bakın burada Oli ile Weapon var ama hiçbirini yapmayacağım. Neden? O tane Star Drop. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hadi çık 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 çık. Destansı. Şöyle hadi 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 hadi. Tık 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 tık. Hadi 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 hadi. Abi bunlardan hiçbir şey çıkmıyor ya. Şimdi dördüne birden tıklıyorum, hangisi gelirse artık ondan açacağım. Küçük kutu bu. Sürekli küçük kutu mu açacağım ben? Büyük kutu. Mega kutu. 5 yazdı. Omega kutu o yazdı. Şimdi tekrardan bu sefer yine omega kutusu. 11 yazdı. 11 yazdı. Ne geliyor ne geliyor? <coughs> Lola geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere <coughs> öksürük tuttu. Devam ediyoruz. Mega kutu 6 yazdı. Ne geliyor? 8 bit. 8 bit. Bu arada tüm süper enderleri tamamladık. Ben biraz da bir şeyler çıkarsa size haber ederim. Arkadaşlar kit çıktı, kit. Kit çıktı. Oha. Yavaş yavaş evleri tamamlıyoruz.
Arkadaşlar Buzz Lightyear alıyorum. Aldım. Oha, Buzz Lightyear çıktı. Oha. <coughs> Şimdi basıyoruz. Açıyorum. Ben bu ne? Ya yine şey. Şimdi yine Crow'a basacağım. Ya da Kit'e basacağım. Arkadaşlar kaç karakterimiz olmuş ona bir bakalım. <coughs>
Sen gelmiş.
Arkadaşlar bu kadar çıktı. Şimdi arkadaşlar maxlayacağız hepsini. Ama altında. Arkadaşlar ya bir seviye kaldı, bir seviye kaç istiyor?
Sana ne oluyor sana arkadaş?
Evet, altınımız olmazsa zaten satın alabiliyoruz arkadaşlar.
Hı. Ne istiyorsun?
Hadi.
Tabletin şarjı kalmadı mı?
Evet bir. Hadi devam ediyoruz. Şimdi bir de sen.
Ben bu boyaları çıkar koydum diye niyeyse almıyorum.
Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben birazcık daha kutu açıyorum. Hadi bakalım ne çıkıyor. 12 mi? 12 mi? 12 mi? Devam ediyoruz.
Yaptın mı sen şeyini? Yok.
<gasps> Lori ve Lowry çıktı arkadaşlar.
Ben de adı dökme dedim. Bütün simit kırıntıları.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha açalım. Devam devam. Arkadaşlar ben videoyu durdurunca güzel şeyler çıkıyor. <laughs> Cidden. Ben videoyu durduruyorum. Güzel şeyler çıkarsa söylerim. Hadi bay bay.
Bir yanda mezarlar, bir sargınlar, bir yanda ağlar, bir yanda dünya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi birkaç karakter çıkardım. Kit'i çıkardım. Pardon, Kit'i çıkarmıştık.
Seni çarpacak neden?
Dog çıkardım. Charlie çıkardım. Neri ve Lori çıkardım. Bir de ne çıkardım hatırlamıyorum. Bir de Colette çıkardım.
Koy bakalım.
Bir de Edgar. Bir de Gale çıkardım.
Öyle gözüküyor, başladım diye.
Başka ne çıkardığımı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum harbiden.
Bir şarjı tamamen bitmiş.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Bari çekeceğim diye.
Arkadaşlar bir kere maç yapalım mı? Gelin bir karakterimizi maxlayalım. Bence Kit maxlayalım.
Bu niye silmiş?
Devam ediyoruz.
Balık.
Balık, zinciri balık. Dur hele açılsın. Sen de.
Boxlıyorum. Boxladım.
Sağlık Bakanı yukarı bak hele. Sonunda kazağım da değişik. İğrenç olmuş kazağım. Mama, yemek, mama, market, çorba hepsi var.
Bu daha iyi.
Beni de açtı. Vallahi
Bunu alalım. Tek hesaplaşma oynayacağız.
Git lan.
Bir de şu.
Kaç git. Sana oyun yükleyeceğim şimdi çok sıkıldım.
Kostüm alacağım arkadaşlar. Yeni kostümlerden almayacağım. Benim en sevdiğim kostüm şu mavi. Aldım. Gitti. Bir maç yapalım. Arkadaşlar çok iyi oynadım. Söylenemez. Hihi. Boş verin. Şimdi devam ediyoruz. Allah seçmeyi unuttum. Şöyle aldık. Evet, bunu aldık. Başladım. Okul nasıl gidiyor lan zirzoplar? Neyse boş verin. Arkadaşlar neden kutular hediye kutusu? Boş verin. Aa bak direkt ortaya koş. Koku döverim bas. Hayır hayır hayır. Öleceğim lan. İnternet çekmiyor. Abi Edgar var, Edgar. Şimdi gel lan buraya. Piper. Allah. Özür dilerim abla. Buradayım lan ben kafa. Çekmiyor. Dur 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 dur. Ya dur kanka ya. Kanka dur ya. Allah. Öldüm arkadaşlar ya. Çekmiyor ki. Çekmiyor. Baksana öyle çekim gücüne ya. Bence biz kutu açalım sadece. Aynen. Tekrar oynamaya devam ediyoruz. Şurada da alsak. Başladım. 12 yazdı. 12 yazdı. 12. Tamam tamam tamam. 12. Bir kit şeyi. Kesik karakter.
Hı. Selamünaleyküm.
<coughs> Adı neydi lan? Heh, Pem çıktı.
Ne yapayım? Sen o adamı çok Köpeklerle şey yaparken selamünaleyküm.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hatırladın mı?
Hadi. İki yazdı. Bir de çıkıyor.
Gördüm gördüm.
İşte şey aksesuarı. Cheeseburger.
Ne, çorabı mı çıkaracak? Hayır.
Bunu tabii ki de kime basacağım?
Enes götüreyim indir şunu.
Tabii ki de Edgar dermişim. Tabii ki de Larry ve Lowry.
Sağa bak, oyun yüklemem ha.
Oy bu yazdı. Kaç yazdı lan? Göremedim. Bismillah.
Al al.
5 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar kuzeniş. Devam devam. Savaş kutusu. Lan ne oluyor? Çekmiyor. Çekmiyor. Çekerse açacağız. Hangi kutuyu açtım lan ben? Çekmiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz sonuna gelelim. Like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyoruz. Görüşürüz.